Ya hak ben ölürsem arkamdan gelin.
Tamam, tamam da kapıyı kapatmadınız.
Pardon.
Kim kapatmış kapıyı?
Abi ben galiba Murat abi kapat.
Evet ben kapattım. Özür diliyorum.
Aa biri var lan burada.
Kim kapatmış yalan söylemiş. Kim söylemiş bütün Türkiye Cumhuriyeti onu götünden patlatmış.
Bunlar nerede?
<laughs>
Aa biri var lan burada.
Kim kapatmış yalan söylemiş. Kim söylemiş bütün Türkiye Cumhuriyeti onu götünden patlatmış.
Bunlar
Eski seksenlerin şakaları.
Ne oldu lan?
İndirdim birini.
Ha ben de derim biri bizden düştü. Sen olmazsan yaşayamam.
Risk alıyorum şu an ama. Araba geçiyor.
O halde insanlar
Neredeler?
bizim çıktığımız yere girmişler.
Ana gel gel Fatih.
Vay, Vay Adile.
Vay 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 vay.
Solda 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 solda.
Vay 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 vay.
Aha durdu durdu durdu. Durdu.
Çocuğu ya
Durmadı lan, tepeye gidiyor.
Bizim götünden vurdu.
Fatih şu gri binada adam var. Oradan kaç. Fatih oradan kaç. Adam var gri binada, sana bakıyor. Şu gri binada adam var.
Açarak beni koruyan bu.
Ya.
Aşağı atla bro. Burası
Gel şu telefon şey. <laughs> Bro.
Kaldırmaya geliyorum ben. Aha.
İndirdim onu ben, indirdim. Allah ulan şehit verdik.
Abi.
Şöyle yandan lootlayalım da.
Oldu.
Ben öldüm.
Yandan lootlayalım da.
Oldu.
Ben öldüm.
Size götümü yırttım.
Size götümü yırttım.
Gel gel gel.
Çok garip.
Götümü yırttım.
La atlasam mı Havada vurduk zaten.
Ya.
Şu binayı rushlayalım.
<laughs>
Kanka bunlar acımasız köpekler ya.
Ben seni kurtardım. Sen beni kurtarmadın Mesut.
Aa.
Abi bir şey yok.
Oğlum ben uzaktaydım.
Kucağıma düştün.
İntikamımı al.
Nerede o göt?
Bize mi geldi o? Ha yok, smoke o. Sağ olsun bize smoke attılar.
Bizi smoke attı.
Seni gördüm.
Gel.
Bize kafa çık.
E,
Taciz ateşi yapıyorum.
Rushlayalım rushlayalım. Kanka bir fikrim var, gel. Akıllarına gelmeyecek. Çıkabilirsek eğer üst kattan yangın merdivenine çıkacağız. Fatih.
Oraya raşlamak çok akıl kârı değil ama.
Bizde de akıl yok zaten. Rushlayız. Aha.
Rushlayın üst katta, üst katta. Fatih koş direkt sağda. Öldürürsün Fatih abi de. Hadi hadi. Ah arkadaşlar ah. Dişimi kıracağım bir şey becerseniz.
Geldik öldürdük.
Adam aşiret dedi.
Dur dur dur.
Zenginlik ki, viski.
Burada M yirmi dört var ama işaretlemiyorum kanka çaktırmamak için.
Bu adam
Tamam.
Söylemiyorum buna da üst katta M yirmi dört var diye.
Amına kodumun yaşlısı gene diyor yaktı sobayı ya. Böyle bir leş bir koku yok Buğra var ya.
<laughs> Amına kodumun yaşlısı.
Galiba plastik yakıyor ya.
Kanka parası yoktur belki, böyle yani küçük yaşlı bir adam deyip şey yapıyordur. Çöpten topluyordur şey.
Kanka o adam var ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ya bende herhalde şeker var abi.
Bisikletle bizim evden Florya'ya gidiyordu bak sana söylüyorum.
Oha lan. O kadar da.
Nereden anladın?
O adam bak doksan altı yaşında gibi bir şey yani.
Baba bir anda böyle acıkıyor.
Oha burada da M yirmi dört var lan.
Böyle gözüm götüm başım dönüyor.
Az kalmıştır ölümü.
Geçmiş olsun.
Meltem'e de söyledim. Meltem de dedi sen de.
Şeker var ya.
Diyabet mi?
Herhalde.
Ha,
Benim dedemde de vardı, öldü. Belki böyleydi.
Teşekkür ederim. <laughs>
bir şey olmaz ama.
Fişek buldum.
Ah çanta.
De ki sen de benim amcamda vardı. Hastanede şu anda.
Ne?
De ki benim de amcamda var hastanede şu anda.
Benim, Benim de amcam var hastanede şu an.
Moral vermeye bak.
Oğlum bizi öyle korkutmaya mı çalışıyorsunuz lan? Gundiler.
<laughs> Ne ne siz? Hundiler mi?
Good değil.
<laughs>
<laughs> Ya. <laughs> Yok abi, estağfurullah.
Yok abi estağfurullah.
Hundiymişiz biz.
Hele bana bak bakayım bana, ben hele biriyle bir de öyle korkak bir insan mıyım?
Nerede?
Bana bak hele bir de ben öyle bir de korkak insan mıyım dedim.
Yok abi, abi sen çok cesur gözüksün. Senin, Senin kocaman bir kalbin.
Kocaman bir kalbin.
Kalbimi sikeyim.
Bunun bir sevda yarası var Fatih.
Evet.
Bu hikayede yanan o olmuş mu? <laughs>
Oğlum otomatik silahı olan var mı? Otomatik silah.
Bende var.
Gundi Fatih.
Kompansatör kompansatör istiysen.
Soru işareti var. Sonunda soru işareti var.
Namlu ucu freni.
O, ee,
Uzatılmış hızlı çekim şarjör falan isteyeyim sen.
Yok sağ ol. Kullanmıyorum.
Ben alırım onu.
Aynı evde üç tane yirmi dört var.
Bizim üstümüzde yer yok.
Sonunda niye soru işareti?
Hani öyle diyor yani. Soru soru soruyor yani.
Geliyorum.
Bir dakika.
Ama işareti koydum birinci kat birinci zemin.
Ee, Hiç Red Dot gördün. Gördünüz.
Gördük gördük gördük.
<laughs> Yapma oğlum, adam anlıyor, yapma. Orada önemli olan tonlama değil mi? Hani Red Dot gördün.
Hani e,
Görmedim. Bir işaret koyacağım.
e, şey e, Red Dot görürseniz alırım.
Tamam ben aldım. Sana vereceğim.
Oo.
Ama
Geçmişini sikerim, olayı saptırmam göt.
<laughs>
Öyle bir ooo ya.
Oha bura sekiz x buldum.
Bende var, bende var.
Tamam.
Oğlum bu arada hayvan gibi loot atıyor üstümüze sniper.
Evet. dört x isteyen var.
Her taraf sekiz x dolu la. dört, dördü ne yapalım?
Ulan herkese, herkese varmış demek ki. Bence, Bence gezelim, gezelim, loot, loot yapak, e, piyasa yapak.
Kavganınız var mı dekan?
Gel red dot vereyim. Red dot. E, ama amına koyayım üç yüz beş yüz kilometre.
Nerede bu?
üç yüz beş yüz kilometre adamın şeyi.
üç mavi tamam. Geliyor.
Bende molotof var.
Sen kimsin, gel buraya. Red dot vereceğim. Ha buraya attım.
Atayım mı kanka molotofu?
Neyi?
Gundi yukarıda Gundi. Dur kanka flash atayım ben bunu, dur. Flash görsen söyle, tamam mı? Tamam.
Tamam. Ee, tabanca susturulmuş da olabilirim. Ben böyle vektör kullanıyorum arkadaşlar. Vektör çok güzel bir silah arkadaşlar.
Ben de vektörle oynuyorum.
Bunlar sponsor olmuş herhalde.
Hadi gidin hadi. Hadi gidelim arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Abiler abiler gelin abiler.
Namlu ucu freni istiyor mu lan?
Gerek yok, sen gel gel yeter hadi gel.
sekiz x var burada.
Ah. Şey iş mi koyuyorsun lan?
Ya koysam sana mı veririm abi, hadi gel ya, ayıp ediyorum.
Çok terbiyesiz bir çocuk oldun sen. Bana ateş edeceğim.
Hadi gel gel gel. <laughs> Abi. Nereye gidiyoruz abiler?
Lan ezeceksin adamı.
Abi oğlum adamı ezdin.
Ya yarım saat bilemedim. Ben de hızımı almaya çalışıyorum. Şimdi burada el bombasını çekiyorsun.
Kanka yapma ya lan, üzülürüm lan.
Yok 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 yok.
Bunlar iyi insan.
Ee, beni ekleyin P U B G'den, e, müsait olursa gidebiliriz beraber. E, lootlarımız tamamsa ben ana yoldan falan gideyim, adam adam görürsek sıkak.
Aha.
Hı hı. Arkamızdan ses geldi, dön oraya.
Of, çatışalım.
Hemen dönüyorum.
Bas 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 bas.
Onlar cenaze işlemlerini başlatsın.
Oğlum sanki yukarıdan gideceksin ha, oradan git öyle. Düz git. Düz git. Düz git. Düz git. Düz git. Düz git. Düz git.
Allah.
Ha bak şuradaki evlerdeler ha.
Oğlum.
Pardon arkadaşlar.
Ay geçmişini sikeyim ya. Sana ehliyet veren trafik polisi.
Aha gör, gördüm gördüm gördüm.
Evde evde. Turuncu evin arkasında.
Ben de gördüm.
Ee, iki katlı üçgen e, çatılı ev. Üçgen dedim.
Gördün.
İşaret.
<laughs>
<laughs>
O gidiyor ya önden. Onu takip edin.
Şu soldaki evin içinde var.
Arkadaşlar adamı yalnız bırakmayalım.
Bir tane daha var. Bakın buradan bir yerden gitti o.
Ay. Ha yok değil.
Buradan bir yerden gitti.
Ha, burada kimse yok.
Bir kişi daha var ya burada bir yerde.
Bunu öldürdün.
Bir tane böyle kıyafetli vardı o çıplakta.
Önce bu tek.
Nereye gitti acaba?
Bu çıplak mıydı?
O çıplakta da bir kıyafetli vardı.
Orası değil.
Turunculu bir adam vardı ya. Kayıplara karıştı. Kaybettik lan birini. Ulan ya. Neyse olsun. Bir kişi bir kişi. Bu drop'a gidelim mi?
Gidelim bence ya, orada kapışırlar.
Ah.
Ne dedi?
Belamızı buluruz. Oh dedi.
Tamam. Arabayı getiriyorum ben. Arkadaşlar.
Susturucu var burada.
Ne susturucusu, tabanca mı?
Getir getir. Yok. Tüfek.
Drop'u nereye attı amına? Gören var mı?
Ben hiç göremiyorum bu haritada ya. Her yer ağaç.
Aynen.
Aynı bizim köy gibi.
Gel lo.
Arkadaşlar Maraş'ta bir köy hemen sağda solda.
Oğlum ben patron adamım. Ben hep sağ arkaya otururum.
Her yer Maraş dondurması gibi. Nereye doğru gittik lan?
Çevirme var ileride.
Güvendesiniz arkadaşlar. Direksiyonda ben varım.
Hiç güvende hissetmiyorum.
Ya sen
Belli amına koyayım, az önce öldürüyordun beni az kalsın.
ya sen yarım saatte binemedin engelli adam gibi.
Hayır. Bilemedin değil.
Bak sen Abdülhamid'i savundun mu? Tamam.
Hadi o hatalıydı. Az önce ağaca vurdun amına.
Evet.
Ağacın suçuydu o da değil mi?
Arkadaş aynen. Yanlış yerde filizlenmiş. Ben ne yapalım?
Ya bra bra. Aha benim motorum. Aha ben motoru çok seviyordum ben. Bıraksana ben o motoru. Ben o motorla biraz gezeyim ya.
La oğlum gitme lan. Bak beraber gidelim. Vuracaklar hemen.
Tamam beraber ben sizin arkanızdan geleceğim. Ben motoru çok seviyorum. Pardon.
Olur da birisi bize sıkarsa arkamızdan biri e, e, koruyacak birine ihtiyacım
Keşke ben onun yanına bilseydim. Yanına geldim. Dur bakayım ne diyecek.
var. Aha adam mı? Ha.
Bunu buraya kim bırakmış lan?
Buna da ben vereyim.
Oğlum motor
Sür Murat
Burak gel.
güzel bak.
abi.
Gençler iki kişi motor çetesi olalım bence.
Motorlar çok güzel.
Biri arkama gelsin.
Benim şoförüm var. Onu da bizi tararlarsa direkt ölürüz ya.
Hadi hadi gelin gelin gelin. Hadi gel yeşil. Şimdi adam bulacağız.
Tutunuyorum sıkı sıkı.
He, benim götüme tutun.
Evet, sert ve kaslı.
<laughs>
Ama bizi bir tarayacaklar var ya. İkisi de kar motoru, biz asfalttan gidiyoruz.
Asfaltta daha yavaş.
Hmm. Öyle mi?
Galiba. <laughs>
Oha, film açılışı var ya.
Ne o ya?
Şey, Fox'un film açılışı var ya. Onu yaptı adam. Allah. Heh. Aa, burası açılıyor ha.
<laughs> Nasıl açılıyor?
<laughs>
Oraya arabayla çarpsak açılıyor orası.
Aha.
Aslında arabamız olsaydı girerdi.
Bomba atın mı açılıyor diye biliyorum ben orayı ya.
Aç, açayım, atayım bombayı. Benim bombam var.
At lan. At, at deneyek hadi gel gel.
Aha drop drop drop.
Ha, bunlar şeye gidiyor. Loot'a gidiyor.
Drop drop var lan, drop drop'a gidelim hadi.
Drop var drop.
Drop'a drop'a o zaman hadi hadi hadi. hadi.
Midem bulandı.
Neden?
Benim de adam ne kötü şey ya.
Motor kötü geliyor bana.
Allah belasını versin ya.
Hmm.
Ramazan'da Ramazan'da bela.
Araba var sağımızda.
Arabayı gördün mü lan?
Onlar bizi görmesin.
Onlar drop alırken biz ıslarız.
Bir tane daha araba, bir tane daha araba.
Bir
Aha aha sağda araba sık sık sık. Allah.
Aferin, aferin, aferin. İlerideki beyaz arabaya dikkat ama. Beyaz arabaya dikkat. Aa, dağda adam var. bir yedi. Dağdaki adama dikkat.
Çok tehlikeli oldu.
Gençler, dağda adam var.
Drop'a yürüyeyim mi?
Kanka yoktur şu an. Ha, ortalık karışık Fatih abi. Dur Fatih abi. Burada mermi falan var. O tepedekini vuralım, ben bir, bir tane vurdum onu. Tam tepe.
Sağ tarafta mı sol tarafta mı?
Şu dağda. Ee, solda biraz.
Hadi dikkat et, tarayabilir seni.
A V M var, A V M var.
Al istiyorsan ya ben.
E, at...
yirmideler, yirmideler. yirmide.
Evet.
Ulan. Kim düştü bizden? Kimse düşmedi mi?
Yok.
Şunu vursana bir tane ya şu ağacın arkasındakine.
Nerede? Aa, tamam.
bir yedi benden. Ulan amma canı varmış herifin ha. Aa bende beş şey yok. yedi altmış iki yok çok.
Tamam bende var bayağı.
Ağacın arkasında. Çok iyi, çok iyi. Kankişi nerede bunun?
Yalnız bende dokuz tane mermi kaldı bunda.
Kanka ona dikkat et.
Ben tamam.
Nereden sıkıyor?
Düştü. Kayanın arkasında bak bir kişi çıktı.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Yakınlaşalım adamlara. Kanka birimiz arkadan ateş etmeye devam etsin. Biz yaklaşırken.
Hala yirmideler mi?
Hı hı. Çok iyi, çok iyi.
Kaskımı aldım. Orospu çocuğu gibi.
<laughs>
Ulan birini bayılttım, o kayanın arkasında o ibneyi kaldırmasınlar. Bunun anasını sikeyim.
Öldürdüm. Temiz temiz gelin.
Hepsi öldü mü?
Yüreğim durmuyor deli yüreğim.
Birini bayılttım. Kayanın arkasında o ibneyi kaldırmasınlar.
Öldürdüm.
Yeryüzü almıyor bedenimi.
Temiz temiz gelin. Hepsi öldü abi.
Vay amına kodum ya.
Galiba o Fako ile oynuyoruz.
Oğlum ben bu haritayı oynarken gözüm kör oluyor ya. Her taraf beyaz amına.
Enerji içeceği yok mu ya?
Efe bende fişek var ha.
Ya bana boost lazım böyle.
Burada sığıya var. Kanka ben sana iki tane veririm ikisinden de.
Aa benim yeleğim yokmuş lan sabahtan beri.
<laughs> İyi kimse fark etmemiş ha.
Aha.
Hala da yok. Bunda kırık varmış ha.
Bana uzatılmış lazım ya. Tüfek için tüfek.
Kask lazım bana da.
Burada seviye iki var.
Geliyorum.
Bu, bu adamın cesedinde.
Koşuyorum. Geliyorum.
Şu dağdaki pezo nerede?
O
Ben dağda birini aldım ya. Arka tarafta.
Siyah ceketli biri değil mi?
E beyler. Lan aklım.
Evet.
Burada var abi iki, iki, iki seviye. Bunun kaskı var bu arada.
Gel San Martin polis karakolundan Şef Haydar Hüseyin.
Güzel loot çıktı ha, bayağı vurduk.
Evet. A V M.
Oğlum beni alın.